Evet, bir top açılımında yine karşınızdayız. Tabii ki buradan açmayacağız. Ama bir bakalım. İkon Neymar 300 coins'imiz var. Yani 3 top açabileceğiz. 3 topa bunun gelmesi imkansız. 105 oyuncu içinden İkon Neymar'ı nasıl bulabiliriz ki? Neymar'ın özelliklerine bakar mısınız? Top sürme, sıkı top tutma, top kontrolü, hız hızlanma. Neymar'ın Barcelona hali mükemmel ya. Keşke geleceğini bilsem de bassam. Biz basacağımız yere geçelim. 3 gün 4 saat var ama yine de bugünden basalım dedik. Daha fazla bekleyemiyoruz. Burada da 11 oyuncu var. Buradaki oyuncuların hepsi iyi. Bende Sancho yok, Haaland yok, Ndidi yok, Henderson yok, gelmese de olur. Ansu Fati bu hesapta yok. Reis yok, Zinchenko yok, Fofana yok, Araujo yok, Musiala yok da yani <laughs> buradan istediğimiz Sancho, Haaland gelsin. 2 kesin gelsin. Hadi bir de Ansu gelsin ya. Evet, Ansu gelsin. SLA 3 taktiğe dönmek istiyorum ya. SLA, SA. Evet, ilk oyuncumuz. İlk topumuzu açıyoruz. Bakalım nereye gidecek. Bakalım hangi lige gidiyor. İspanya'ya gitti. Sağ ayak. Ansu Fati geldi. Ansu Fati'yi bulduk ilk toptan. Güzel bir top açılımı bence şu an. İlk 3 kişiden bir tanesi geldi istediklerimizden. Daha henüz 18 yaşında. 96 ile başlıyor. Harika bu. SLA'lı taktiğe geçme zamanı geldi artık. Evet. İkinci istediğimiz adam burada. Aynı adam iki defa, üç defa da verebiliyor. Bir de Sancho gelse ne güzel olur var ya, Haaland'da. Sancho'yu da sağ açık yaparız. Uf uf. Basıyoruz. Şöyle tekrar geri diyoruz. Tekrar çıkıyoruz.
Michael Apparası da iptal et. Michael Apparası da iptal et. Öde iptal et. Dördüncü de basıyoruz. Bağımsıza giderse Haaland. İngiltere'ye giderse Sancho gelebilir. İngiltere'ye gitti. Sağ ayak. Ndidi. Değil. Fofana. Bir stoper Fofana. Genç yetenek geldi. 94 ile başlıyor Fofana'da. Onu da kadromuza kattık. Evet. Ya Haaland gelecek ya Sancho. Yani ikisi de gelmeyebilir de ikisinden biri gelse en azından. Tekrar bir top daha basarız. O da pazar günü olur. Anca 100, 150 birikir de bir top basabiliriz. Ve üçüncü topumuza basıyoruz. İçimden bir Sancho gelecek diyor ama hadi be. İngiltere'ye gitti. Kaleci Henderson. Sancho gelmesi için de İngiltere'ye gitmemesi lazım zaten. Bu hiç iyi olmadı ya. Fofana'ya hadi neyse de Henderson gelme abi. Kaleci istemiyorum ben ya. Neyse, sağlık olsun. Şimdi bir 4-3-3'lü taktik bulmam lazım benim ya. 4-3-3 Ziddar 920 700 top çevirme oyunu kısa bas orta esnek. Oo, çok önde ya. Geç. Bu olmaz. Ne? Kudoreni. Olmaz. Luis Enrique önde baskı geniş olmaz. Fernando'sa önde baskı geniş istemiyorum ben. 4-3-3. C önde baskı, bu da geniş ya. Mancini, Roberto hepsi geniş abi. Tunal. Defans çizgisi. Topçu mu? Daha iyisini bulabileceğiz mi? Bir de buna bakıyoruz. Bu da olmaz. Neyse, ben onu bulacağım. Videoyu burada kapatıyorum.